Bebelog'un 23. haftasından herkese selamlar. Sabah rutin işlerimi hallederken size bu haftayla beraber gelenlerden bahsetmek istiyorum. Özellikle gece uyanmaları had safhada, sürekli geceleri uyanıyorum arkadaşlarım. Hararet ve bel ağrıları. Bel ağrılarım yüzünden uyuyamaz vaziyetteyim ama sıkıntı yok. Halledeceğiz bir şekilde. Günlük işlerimi yapıyorum. Burada ütüm vardı. Ütümü yapıyorum ve sonra Doğan'la beraber dışarıya çıkıyoruz. Bugün günlerden cumartesi ve dışarıda birazcık işimiz var. Şöyle Kemeraltı'na yine geldik. Her hafta Kemeraltı'na mı gidiyorsun diyeceksin ama evet, minik minik işlerimiz oluyor. Size şöyle hafta sonu gün batımından konaktan selamlıyorum ve hemen yemeğimizi yiyoruz. Ertesi güne geçiyoruz. Ertesi gün pikniğe gidiyoruz arkadaşlarımızla. Şöyle bir yürüyüş yaparken sizleri selamlıyorum tekrardan.
Menderes tarafında bir yermiş. Ataköy diye geçiyor. Ben daha önce gelmemiştim. Mangalımızı yaktıktan sonra yorgun argın eve geliyorum. Gelir gelmez yaptığım ilk şey klimayı açmak. Acayip sıcaktı. Duşumu alıyorum ve serinlemek adına hemen bir tabak karpuz yiyorum. Sonrasında gece bakımlarıma geçiyorum. Saçlarımı kurutmadan önce dişlerimi fırçalayıp saçlarımı nemlendiriyorum. En sevdiğim yüz yıkama jelini kullanıyorum. Gül suyumu sıkıyorum ve hyaluronik asit, biliyorsunuz ki sadece bunu hızlıca cildimi de nemlendiriyorum. Bu hafta üşengeçlikte yüklendiği için cilt bakımlarımı birazcık aksatmıştım. En son artık saçlarımı kuruluyorum arkadaşlarım ve yatmaya hazırım. Öncesinde yine demir hapımı içiyorum. Ben geceleri içiyorum demir hapımı. Doktorum bu şekilde önerdi. Artık yatmaya gidiyorum. 24. haftada görüşürüz.